Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosunun devamını çekeceğiz. Yavaştan başlayalım.
Bak size çok iyi bir sürprizim var.
Arkadaşlar bu arada uzun bir aradan sonra, bu arada arkadaşlar uzun bir aradan sonra e, video çekmeye karar verdim. E, ve dedim ki size kırmayayım, biraz hediye biriktirdim burada. Aşamalı sezonu bitmişti arkadaşlar.
Oo, ben çok biriktirdim.
E, gördüyseniz zaten short videosu olarak koydum. O yüzden burada üç olmuştu. Bunları videoda açarım diye düşündüm. Burada da üç tane var.
Bozuldu yazıyor.
Yeni etkinlik. Evet Ertuğrul'cum, bu bozuldu. Bunu, bunu biz birazdan halledeceğiz. Dükkandan başlayalım. Bakın sushi rulosu var. Bunu gördüm ama ben bunu açmak istemedim.
Ha, bu mu geldi? Aa, ben görmedim.
Çünkü yine videoda.
Oğlum ben onu görmedim lan. O var mıydı?
on güç puanı güzel. Fena değil. Ertuğrul'un yine kola keyfi, dakika bir gol bir. Arkadaş, oğlum mikrofondan ne işim var? Heh. Şimdi arkadaşlar geldik buraya.
Eee.
yüz krediyi bir alalım.
Yüz kredi bir aldım.
Bir tane de star hediyesi.
Bel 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 bel.
Hop. Ender, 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 ender.
Süper.
Bir tanecik daha var.
Bunlar desans yapıyor.
Arkadaşlar burada kaç elmas diyor? kırk bir. Ben şimdi bunu açarım. Ama, ama, ama. Maalesef seri bozulduğu için mecburiyen bunu almak zorundayım.
Evet. Çünkü seri daha iyi bir şey.
Seri zaten bakın geldi arkadaşlar. Bak. Geldi. Mesela şu an günlük hediye bana verecek galiba. Verdi. altmışa şimdi girdik.
Evet, seri.
Seri devam ediyor.
Seri yazıyor abi o sadece.
Sana mı öyle yazıyor?
İyi.
Yok.
Abi o öyle yazıyor işte.
Buraya. Neyse.
Sen boş ver, o bir şey değil.
Buraya açtık. Buraya özel yeri. Burası yeni. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Oni avı gelmiş. Bu arada güzel bu Oni avı. Ama burada şey var. Bu hiper şarj kostüm var ya. Bu. Heh, bu. İşte bu karakter bizden savaşıyor.
Evet. Şimdi oynayacağız. Göreceksiniz. Göreceksiniz tabii ki.
Göreceksiniz, göre. Göre sushi rulosu arkadaşlar.
Göre göre göre.
Burada bir taktik var demiştik. Böyle yapıyorduk. Böyle yapıyorduk. Böyle yapıyorduk. Ve böyle yapıyorduk. iki oluyordu. iki. Ama üç yaptım, iki. Böyle yapıyorduk. Böyle yapıyorduk. Böyle yapıyorduk. Böyle yapıyorduk.
Bir çıksa iki tane.
Hiper şarj da verebilir ha burada. Hiper şarj da veriyor.
Biliyorum.
on kredi. Fena değil. yüz mücevherimizi de alalım. Bir de burada oyuncu simgesi varmış. Onu da aldık mı? Tamam.
Burada ücretsiz yani hiçbir şey yok yani.
Lütfen.
Ücretsiz olan crack. Hiçbir şey yok yani ücretsiz olarak. Aynen, başka bir şey yok. Gelelim buraya.
yirmi altı mı?
Aşamalı star hediyesi ve aşamalı.
Abi sen otuza bile gelememişsin.
Üçteyim Ertuğrul ben. Şuraya tıklayacağım. Sonra da üstüne, sonra da burnuna.
Abi ben altmışa geliyorum.
Dur bir. Burnuna tıkladım. Güzel. Bize şimdi on dört elmas var. Bu kaçtı? otuz dokuz. Burada da on elmas var.
yirmi dokuz. Onu yapamayız tabii ki.
yirmi dört. otuz dokuz. Yapamayız yani.
Evet.
Neyse arkadaşlar, o zaman benim hesabımda bir şey kaldığı için hemen şunu hızlı alalım. Bu yine üçlenmiş mi?
Kalmadı.
Ha, yine üç olmuş. üçe üç olmuş.
Diyor.
Fena değil.
Az önce beşti. Şimdi üçe üç olmuş abi.
Tamam işte oğlum, üçe üçtü.
Az önce beşti.
Arkadaşlar bu arada bu arada aşamalıya Piper, Buster ve Chester gelmiş. Bu da güzel.
Evet.
Ben bunu hiç oynamadım. Bir el oynarız değil mi Ertuğrul? Sonra da Oni avına geçeriz. Oni avında ben ustadayım. Burada boss var.
Ben uzman.
on iki yani.
Abi ustadan sonra uzman geliyor bu arada. Ben ustayım abi.
Evet arkadaşlar, benim hesabımda bir şey kalmadı. Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp
Geliyorum.
geliyoruz. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldik, o zaman yavaştan başlayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dükkan. Ağzını bir kapat. Ya <laughs> evet yapma. Oğlum sen karga mısın?
Evet. Doktor bey şuraya sarın. Kolumu kırdım da. Evet, evet. Abi nasıl? Nasıl yani? iki binden sonra bile nasıl?
What the hell?
Nasıl? Nasıl?
Evet arkadaşlar, yine bir sorun oluştu.
Evet.
Bu sefer internet sorunu maalesef. Dükkanda en son sushi'de kalmıştık. Bakalım kendisi mi açtı acaba yoksa sen mi açacaksın hala?
Yeşil. Ben açacağım.
Bakalım sen açacakmışsın hala. Bir aç bakalım.
Evet.
Oo. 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 Lan. Lan! Bir dakika.
Oo!
Sekizde çıktı çocuğa.
Ben sana dedim bu, bak bu şey iyi.
Bir dakika. Ne çıktı? Tıkla tıkla.
Oo parlıyor. Tıkla. Ekstracı.
Bir tane etkinlik kostüm çıkacak.
Nita. Barley. Barley.
Abi dur, dur.
Barley. Barley. Barley ya da Crow.
Oğlum bir dur. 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 Dur.
Spike.
Ya abi bir dur ya. Spike'a çıktı.
Oo.
Bak etkinlik kostümü var.
Şey Stu ya da Piper. Stu. Gel.
Değil.
Ama sana sekizli nasıl çıktı ya?
Bak benim taktiğim bu. Taktik taktiktir kardeşim. Ben sana dedim bak. Taktik taktiktir.
Bunu almıştık. Oha!
O, o, ora, ora, ora şey, ora şey, ora özel.
What the hell? Oha.
Orada sürpriz yapacağım.
Ne yaptın oğlum? Bunu yanlışlıkla mı aldın yine?
Orada sürpriz yapacağım.
Bunu yine mi yanlışlıkla aldın?
Yeah. Bir şey aldım ve aksesuar aldım. Bir kişiye.
Seninkini açıyorum. Ben seninkini açıyorum. Ya. Kafa gitti ya.
Super rare.
Ne yapıyorum oğlum? Klavyeyi kıracağım. Evet, şimdi bizim mekana. Aşamalı star hediyesi, aşamalı gizemli, aşamalı star hediyesi, aşamalı star hediyesi ve efsane. Kaç elmasın var koçum?
altmıştan büyük. altmıştan büyük.
Tamam açtım.
Dur. Hayır açmak istemiyorum. Kasacaksın zaten. Açmayacağız. Kasacağız abi. Bunu kasacağız. Çünkü ben dükkandan bir şey alıyorum.
Sendeyiz. Ve ne geliyor? Güzel.
Oo, çok güzel.
Star hediyesi. Aşamalı. Gizemli. Aşamalı. Star hediyesi. Aşamalı. Güzel.
Bunları almayacağız. Dükkana bir girsene. Sushi'lere bak.
Ee, dört tane sushi açabiliyorsun. Dört tane açabiliyorsun.
Aç.
Hadi canım. Dört tane mi açacaksın?
Hayır dört tane vermiyor ki, bu sekiz tane verecek. Rules'u diyor bak. Bu daha çok.
Dört tane veriyor bak. Dört sushi rulosu.
Sen boş ver sen onu ver.
Bir Birincisi oldu arkadaşlar.
Ya gülüyor bana ya.
İki oldu. Oğlum direkt tıkla işte. Üç oldu. Tıkla işte ya.
Hayır oğlum ya. Bir taktik ya.
Bak Mortis.
Dört oldu. Mortis de var.
Dört tane dedim sana. Hakkını kaybettin.
Olsun.
Evet arkadaşlar. Ertuğrul sana bir şey kalmadığı için kendi hesaba giriş yapıp geliyoruz.
Geliyoruz.
Geliyoruz. Ertuğ, Ertuğ, Ertuğ öyle dur. Ertuğ öyle dur. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldik o zaman. Şuradan başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar üç.
Yine şanslıyım arkadaşlar. Oyunu bug'a soktum.
Hadi açsana ya.
<laughs> Oyunu bug'a soktum. Oyunu bug'a soktum. Arkadaşlar harbi oyunu bug'a soktum ha. Böyle bu üstte.
Evet, üç X P'miz yok.
You are perm rainy mi?
üç X P'miz yok.
Var Ertuğrul. Var Ertuğrul.
Aşamalımız, aşamalımız, aşamalımız.
Var Ertuğrul. Var. Tamam bir sus.
Aşamalımız.
Suratını çarpacağım şimdi. O nasıl gülüş şekli o?
Aşamalımız. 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 Aşamalımız.
Edgar Piri.
Yeni başlayalım.
This is so lame.
Arkadaşlar ilk önce Uniye
En
This is so lame.
oynuyoruz.
sonda dört el aşamalı.
Ona sen uzmanda mısın?
Evet. Ben sen de uzun.
Ben neredeyim? Aa, bu arada buraya gelmiş mi?
You are stuck with me.
Bu şey. Miyav. Ops, gelirken Tuna. Bir şeye bakacağım. Ben ustadaymışım. Sen uzmandasın.
Evet. Ben senin bir üstündeyim ha.
Uzmandan sonra uzman. Hayır oğlum.
Yo, ben senin bir üstündeyim.
Hayır. Uzmandan sonra usta geliyor.
Yo, yo ben senden bir üstündeyim.
Göreceksin. Lan oğlum neredesin?
Bir üstündeyim ben senin.
Bir üstünde olsaydım benden başlardım.
This is so lame.
Bak uzman diyor. Ben ustadayım. üç, iki, bir
Evet.
ve finish.
<laughs> Ya şunu izliyorsun. Bakın bakın. E, e, evet.
Heh, on iki bu arkadaşlar.
Öğretmenim.
Kafayı yiyeceğim ya.
Evet arkadaşlar. Ve savaşıyoruz.
Burada biraz fazla
Ve çok ben vuruyorum. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Geberin lan! Arkadaşlar bu arada aynen.
Geber.
Arkadaşlar bu arada burada şöyle şeyler atıyor böyle dikenli diken değişik değişik şeyler.
Geber, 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 geber. Geber lan. Geber lan. Geber oğlum. Oğlum sen kimsin lan?
Eee giriş girişi girişi girişi.
Geber lan. Geber oğlum.
Oh my god.
Adam ne yapıyor?
Oyunun bug'ını buldu.
Hocam bu ne yapıyor?
Oyunun bug'ını buldu arkadaşlar.
Ben Crow'u seçeceğim.
Bak şimdi ustaya geçtik bak şimdi. Bak.
Tamam. Ben de onu seçeceğim. Ben de şey Crow'u seçeceğim. O ne biçim oyun bug'ı lan?
Bak bir.
Adam üst üste şeyleri, evet.
Aa sende mi var? Ertuğ üst üste yapıyor ya. O vurduğunda hiper şarj özel güç vuruyor. Ardından oradan zaten bir daha özel güç, hiper şarj özel güç, hiper şarj özel güç, hiper şarj özel güç deyip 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 oyunu bug'a sokup öldürüyor. İşte adamda da zaten zeka var. Zeka zaten adamda.
Tek öldürdü adam.
Aynen Ertuğrul'cum sen de deneyeceksin.
Adamı bak yirmi saniyede öldürdük adamı. Bu ne biçim bak?
Ertuğrul'cum sen de deneyeceksin, tamam mı? Özel güç kas, özel gücü bastığında hiper şarjın gelene kadar şey yap. Al sana özel güç. Ya Ertuğ öldüm.
Ölüyorum. Hakkını helal et. Ölüyorum, ölüyorum. Şimdi sana bak koyacağım. Boss gelsene.
Ertuğrul'cum ama bu sefer bug yap.
Boss bir gelsene.
Ertuğrul'cum burada. Ertuğ burada bu. Boss burada.
Oo. Aman iki kez defa. Şimdi ben seni yerim lan.
Ertuğ hiper şarj ve özel gücüm var.
Şimdi ben seni yemedim lan.
Sürekli bas, sürekli. Ben de bastım Ertuğrul'cum. Ertuğ saldırın.
Öldüm.
Tamam Ertuğ en azından çok hasar vurdu.
Ha? Oyun bak, oyunun bak ne ha benim. Kralda. Oğlum bu çok iyi bak bu arada.
Ertuğ ben de bak buldum baksana. Sürekli özel güç kasıp kasıp böyle duruyorum ben. Birazdan hiper şarjım da gelecek.
Ben de doğacağım. Ben de şimdi boss'u öldüreceğim.
Ve geldi.
Ondan sonra. Oo! Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Anam Ertuğ öldü. Ertuğ ben öldüm. Ertuğ, Ertuğ kaç, Ertuğ kaç, Ertuğ kaç, Ertuğ kaç.
Ben öldürmüyorum kardeşim. Kim öldürmüş kardeş?
Ertuğ arkana doğuruyor. Ertuğ bak o doğuran şeyler var ya, onlar olmasaydı ben normalde kazanacaktım.
İyice bot, iyice kafayı yedi.
Oğlum öldüm.
Aa, deliye dönme süresi. elli saniyede yaptık yaptık yapmadık. Nane.
Hayır abi, deli bir şey olmaz ki. Abi deli bir şey olmaz. Deli de normal abi.
Oha, ne yapıyor?
Abi deli bir şey olmaz. O ölüm ölümsüzlük bir şey yaparsa onda bir şey olur işte.
Abi sen gelme, sen gelme, sen gelme. Geldim sayılır.
Aa!
Aa biz öldük. Aa biz öldük. Biz geberdik.
Belanı.
Biz geberdik.
Gebermez ki bu adam. Yüz yıl oynamış gibi anasını satayım.
Harbi lan.
Oğlum bu ne lan, adam profesör ya.
Giriş giriş hemen onlara. Oha.
Gel lan buraya. Gel buraya. Oynamadı. Oynamadı. Oynamadı.
Ve bitti. Arkadaşlar harika.
En çok hasar kim vurmuş? Tabii ki de ben.
bir milyon hasar vurmuş arkadaşlar galiba. Yok yüz on bin vurmuş. Yok sen en çok iyileşme, en çok hasar vuran bu. beş yüz dört bin. Ben iki yüz yetmiş yedi bin.
Ben oğlum ben en çok hasar ben.
Sen yüz on bin. Sen en çok vuruyorsun.
Oğlum ben kralım salak.
Pardon. <laughs>
Ben beş yüz bin vurmuşum adamı.
Aha sushi. Bakalım usta bir mi? Usta iki, usta üç diye mi gelecek acaba? Dur kankam.
Hop.
Hiçbir şey gelmedi. Aa otuz kredi geldi.
The stage is set.
Ya on elmas gerekiyor. Tamamen.
Stop, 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 stop.
Let's settle this beef.
Let's go.
Aa bir tane daha verdi.
Mm-mm.
Hı? Acı gelecek galiba. Graya gelecek diyorum. Oh. Aha.
Mm-mm. Mm-mm.
Harbi tahmin ediyorum. Ana çılgındayız. Çılgın attı bizi. <laughs>
Abi. Ee, ölüm. Abi yenilmez moda geçecek burada.
Ha bu şey. Ya ben biraz daha geri attı sandım ben.
Öldürmemiz lazım. Abi yenilmez moda geçecek burada.
Abicim senin acil bug'ı yapman gerekiyor. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Gel lan buraya.
Alın size.
Şu küçük robotları öldürseniz bug'ı yapacağım da.
Allah.
Olmuyor ki. Küçük robotlar yüzünden. Gel buraya. Gel buraya, ben seni yemedim mi? Şimdi ben seni yemedim mi kanka? Şimdi ben seni yemedim mi kanka? Bak işte. Bunun yüzünden. Oo. Sıyırım, yüz yıl oynanır bu oyunu. Oye, oye. Oye, oye. Tamam. Sadece şey oldu.
Ertuğ sakin, Ertuğ uzaklaş, uzaklaş, Ertuğ sıyırmaya çalış. Tamam. Bakın yetmiş altı bin dakika oynama süresi var.
Abi ben de buldum. Ben de yapıyorum şu an. Öpüyorum. Ama öldüm.
Koçum burada biri var. Sen nana yedin.
Abi tek peşin.
Gelecek, geliyor.
Sıyır, sıyır oğlum, sıyır.
Sıyıramadım ki.
Tam geliyordum. Bir saniye kaldı, öldüm ya.
Ertuğ yine kolay. Çılgın yapabilen varsa gelsin abi. Bak son.
Ben yapabilirim.
Gelin o zaman. Barley değil arkadaşlar. Bu sefer Barley'i çıkartıyorum.
Ama bu Crow'un bug'ı var ha.
Ve yeni gelen Gray vardı. Bir de Carl. Carl'la çıkmıştı arkadaşlar. Ben bu videodan önce çıkmıştı Carl'la. Aa şey yapın diyor. Abone olup like atın diyor değil mi? Bakın. Doğru diyor.
Ben yine
Al bakayım. Al. Eee. Eee.
Oo, gel bakayım buraya.
Ertuğrul'da bir sürü kişi var. Ertuğrul öldü galiba.
Siyah, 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 siyah. Uça uça.
Ertuğrul özel gücümle onu al.
Koca. Koca. Koca.
Allah! Geldi geldi. Allah! Of çok kötü vuruyor. Çok kötü hasar veriyor.
Koca, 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 koca.
beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve bitti.
Şu ro- küçük robotları sarmasa tamam diyeceğim aga ya. Neden böyle kardeşim?
Abi benim hemen bug'ı yapmam lazım ya.
Oğlum çıldıracak lan.
Çıldırsın bir şey olmaz, çıldırmak bir şey olmaz. Deliye de dönmesi bir şey olmaz abi.
Ama.
Yenilmez moda geçerse biz yandık. Canımız bir de olsun. Biz bunu alamayacağız ha. Ben sana diyeyim ha, bu böyle giderse. Daha elli altı bu.
Abicim elli altı zaten.
Oğlum biz bunu yenemeyiz.
Oğlum belki yapacağız. Nereden biliyorsun? Yapabiliriz belki. Oha hiper şarj bastı bak. Yapabiliriz belki.
Ben geldim lan. Şimdi dönsün yemedim onu. Gel lan buraya.
Bak hemen elli yedi zaten.
Gel lan. Gel lan. Oha oğlum üç yüz gibi ha. Bak bak ben sana bir şey diyeyim. O deliye dönerse yenilmez moda da döner demek. Bak deliye dönmesin. Dönerse yenilmez moda da döner. İşimiz biter.
Saldırın. Saldır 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 saldır.
Biz bunu yenemeyeceğiz gibi ha. Yenilmez moda geçecek.
Abicim bunu söylüyorum. Abicim bunu bir saldıralım hadi. Abi bak yüz otuz kalmış. Oha altı yapıyorsun. Altı yapıyor galiba arkadaşlar. Altı yapıyor. Altı. Altı bak yüzde on beş.
Gel buraya.
Bu yenilmez moda geçmeyeceksin. At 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 on on yüz on yüz on. Bak bu eli kazanalım ne olur ne olur bak hadi hadi hadi.
Oğlum yirmi yedi saniye kaldı. Kanka vur.
Lan vur vur oğlum yüzde dokuz oğlum yüzde sekiz hadi. Giriş lan giriş giriş.
Kanka bak. Kanka bak kanka. Şu an sende. Kanka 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 ne yap? Kanka. Kanka kanka.
Bu işe dönecek gibi mi? At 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 at. Bir saniye.
Yaparız demiştim be. Bak ben yaparım demiştim abi.
Oh.
Bak ben onu basmasaydım biz ölmüştük.
Ertuğrul.
Ekstra can.
Biz şimdi, şimdi çılgın ikiyi nasıl yapacağız?
Ay bir saniye. Çılgın iki mi var?
Abi çılgın on bire kadar var, sen ne diyorsun? Çılgın on bire kadar var abi.
Ah bir saniye. Ah bir saniye. O bir saniye. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ah o bir saniye. O gitseydi var ya.
Bak.
Dang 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 dolurdu. Ay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Ama son nefesten. <laughs> Kendinize çok bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.